Alınan bilgiye göre Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında İl Jandarma Komutanlığı ekipleri geçtiğimiz günlerde 25. ve 26. dönem Halkların Demokratik Partisi Adıyaman Milletvekili olan Behçet Yıldırım'ı evine düzenlediği operasyonla gözaltına aldı. Gözaltına alınan eski vekilin evinde yapılan aramada cep telefonu, flash bellek, bilgisayar, tablet, hard disk, CD, kitap, ajanda ve üzerinde Kürdistan yazılı forma ile sarı, kırmızı, yeşil renkli bez parçasına el konuldu. Jandarmada işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen eski vekil, çıkartıldığı mahkemece PKK-KCK terör örgütü üyesi suçundan tutuklanarak cezaevine konuldu.